Merhaba sevgili anneler. Ek gıda dönemi besin listeleriyle eğitim serimizin ikinci videosuna devam ediyoruz. Biz ek gıda dönemini altı aydan başlamak üzere bir yaşına kadar üç grup liste ile devam ettiriyoruz. Birinci grup altı sekiz aylar arasında ek gıdaya ilk başladığımız tadımları yaparak ilk menüleri ve öğünleri oluşturduğumuz besinlerden bahsedeceğiz. Hepinizin bildiği gibi ilk altı ay anne sütü bebekler için vazgeçilmez ve en önemli gıdalardan birisidir. Aynı zamanda temel beslenme maddesini de oluşturur. Ana öğün anne sütü olmak üzere ara öğünlerde ek gıdalarla süreci devam ettiriyoruz. Tadımlar bittikten sonra günde iki kez olmak üzere bir çay bardağı, küçük bir çay bardağı dolusu kadar ek gıda bebeğimize vererek süreci devam ettirmiş oluyoruz. Eğer bebeğiniz almak istemiyorsa, iki üç kaşık yedikten sonra ağzını açmıyorsa kesinlikle burada ısrarcı olmuyoruz. Çünkü anne sütüyle yemediği ek gıdanın yerini destekleyerek beslenmesine devam edebilmektedir. altı sekiz ay arası vereceğimiz sebzelere bakınca burada patates, yeşil kabak, havuç, bezelye, yer elması ve taze fasulye olmak üzere bu sebzelerden herhangi birini ya da birkaçını bir arada verebiliriz. Genellikle ilk etapta sebzeleri verirken buharda haşlama ya da az su ile haşlayarak çatalla ezip püre haline getirerek vermeye özen gösteriyoruz. Birkaç tane sebzeyi bir araya getirip aynı zamanda sebze çorbası da hazırlayabiliriz. Meyvelere gelince altı sekiz ay arası vereceğimiz meyveler elma, muz, mevsimine göre şeftali ya da nektarin, avokado, armut, kayısı ve bal kabağı olmak üzere devam ettirilmelidir. Meyveleri çiğ olarak rendeleyip yedirebildiğimiz gibi yine çok az suyla ya da buharda haşlayarak püre haline getirip bu şekilde de bebeğimize verebiliriz.
Tahıllara gelince altı sekiz aylar arası verebileceğimiz tahıllardan birisi yulaftır, bir diğeri arpadır. Beyaz pirinç ya da esmer pirinç de yine çorbaların içerisinde bebeklerimize verilebilir. Et süt ürünlerinden öncelikle ek gıda sürecinde yoğurtla başlıyoruz. Evde mayalanan yoğurt her gün bir küçük çay bardağı olmak üzere bebeklere verilebilir. Yine ev yapımı tuzsuz lor peyniri, ev yapımı labne peyniri aynı şekilde bebeklere ister tek çay kaşığı ile tadımlarda, daha sonrasında da yine sebze püreleriyle karıştırılarak, meyve püreleriyle karıştırılarak da verilebilir. Yumurta sarısı haşlanmış, sadece sarı olan kısmını sade yedirebileceğiniz gibi bebeğiniz sade olarak sevmiyorsa sebze püreleriyle karıştırılarak verilebilir. Kefir, tuzsuz tereyağı, tuzsuz peynir yine kahvaltı öğünü olarak verilebilecek süt ürünleri arasında yer alır. Ek gıda dönemi besin listelerinin ikinci grup ek gıda listelerine gelince bunlar sekiz ila onuncu aylar arasında ek gıda beslenme programına dahil edilecek sebzeler, meyveler, tahıllar, süt ürünleri ve et ürünleri olmak üzere yer alır. Burada meyve olarak üzüm, incir, erik, karpuz, kavun, kivi, kiraz gibi meyveler mevsimine göre e, mevsiminde bebek menülerine eklenebilir. Brokoli, ıspanak, karnabahar, salatalık, soğan, kereviz, tatlı biber e, yine menülere eklenebilir. Ispanak bu dönemde ıspanak yemeği olarak pirinçle birlikte pişirilerek yoğurtla bebeklere yedirilen besleyici ve bol C vitamini içeren, bol demir içeren sebzelerden biridir. Oldukça besleyicidir. Brokoli aynı şekilde bol C vitamini içeriğiyle birlikte oldukça besleyici sebzelerdendir. Karnabahar yine kış mevsiminde bebekler için güzel besleyici sebzelerden biridir. Yemeklere soğan eklenerek, sarımsak eklenerek yine bu dönemde zenginleştirilebilir. Kereviz, tatlı biber yine bu dönemde bebek menülerine ilave edilebilmektedir. Salatalıkta yine özellikle salatalarda yaz mevsimi için bebeklere besleyici sebzelerden biridir.
Baklagillere gelince sekiz on aylar arasında baklagilleri ek gıda menüsüne eklemeye başlıyoruz. Bunlar nohut, mercimek ve kuru fasulye olmak üzere çok fazla gaz yapmadığı takdirde pişirme tekniklerine dikkat edilerek yine öğünlerde eklenebilecek yiyecekler arasındadır. Tahıllardan kinoa, buğday, buğday ruşeymi, yulaf ve darı da yine bu dönemde verilebilir. Et süt ürünlerine gelince sekiz on aylar arası artık et vermeye başlıyoruz. Çorbalara öncelikle e, kıymaları e, azar azar kavurarak çorbalar içerisinde e, vermeye başlıyoruz. Sebze yemeklerine kıyma ekleyebilirsiniz. E, bunların yanında tavuk eti, hindi eti ve balık yine bu dönemde e, özellikle iri balık etleri e, tercih edilerek buharda pişirme yöntemiyle verilebilir. Tavuk eti ve hindi eti de mümkün olduğunca hakiki köy tavuğu bulunarak bu tavuklardan haşlamak suretiyle yine et olarak bebek menüsüne eklenebilir. Peynir olarak yine tuzsuz kaşar ve tulum peyniri de bebeklere verilebilecek süt ürünleri arasındadır. altı sekizinci aylarda verdiğimiz diğer tüm e, ek gıdalar yine bu ayda da verilmeye devam edilir. Anne sütüne devam ediyoruz. sekiz on aylar arası e, ek gıda iki günde iki öğünden üç öğüne çıkarılabilir. Kahvaltı, e, sabah öğlen arası kahvaltı menüsü, öğleden sonra öğle ile e, akşam arası ikindide bir meyve ya da yoğurt ve akşam yemeğinde de bebek masada yine çorbasını ya da sebze yemeğini sizlerle birlikte mama sandalyesinde gayet rahatlıkla yiyebilir. on on iki aylık bebeklerde meyve olarak listeye artık bebeğimiz büyümeye başladığı için biraz daha alerjik olan meyveleri dahil edebiliriz. Bunlar nelerdir? Çilek, turunçgiller, özellikle portakal, mandalina gibi meyveleri ilave edebiliyoruz. Yine çilek de mutlaka mevsiminde verilmelidir. Kış aylarında kesinlikle tercih etmiyoruz. Sebzelerden ıspanak yemeği on on iki aylar arası yemek olarak iyice yıkandıktan sonra verilebilir. Domates yine on on iki aylarda yedirmeye başlanabilir. Domates de alerjik sebzelerden biridir. Tahıllardan mısır yine on on iki aylar arası bebek menülerine eklenebilir.